Son zamanlarda filancanın filancayla zinası durumunda ne olur? İşte orada bir nikah meselesi söylendi. Millet o demek ki nikah düşmüyor da sanki onu zinayı meşru görmeye çalıştı. Bir dakika ya, bir dakika. Dinim bana diyor ki zina eden öldürülür. 80 senedir sen karşı çıkıyordun, hayırdır? Ne oldu yani? Zina eden öldürülür bir defa. Sen neyin nikahından bahsediyorsun sen? Evli ise bu adam öldürülür. Ondan sonra kalkıyor, vay efendim Diyanet niye böyle fetva verdi falan. Nikaha düşmez demek, yani insan bir günah işledi diye içki içti, büyük günah. Nikah düşer mi? Müzik dinledi, o da haram. Nikah düşer mi? Hırsızlık yaptı, nikah düşer mi? Yani günahkar olan kişinin nikahı düşer mi? Düşmez. Ancak bu adam hırsızlık yaptı, nikah düşmedi diye kolu kesilmez demek değil ki. Katil olanın nikahı düşer mi? Paşa efendi. Düşmez. O zaman nikah düşmüyorsa katillik kötü bir şey değil. Bu nasıl bir mantıktır ya? Bu nasıl bir hezeyandır Allah aşkına? Ha, gerçekten seviye bir garip düşük yani. Çok Allah gidişatımızı iyi eylesin. Yani adam şimdi şurayı düşünüyor, 90 tane maddeyi göremiyor. Yani insan konuşurken de tereddüt yaşıyor. Şimdi bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Şimdi adam onun dışındaki sağı solu hiçbirini görmüyor, göremiyor. Aslında görüyor da görmek istemiyor ya. Bunun adına hainlik deniyor. Dinim ne diyor? Evli ise öldürülür diyor. Bekarsa 100 sopa atılır diyor. Ortalık yıkıldı. Niye karşı çıkıyorsun? Bir dakika ya. Sen bu kadar efendim nikah düşmez diye sözüm ona güya işgüzarlık yapıyorsun. Öbür tarafı değerli arkadaşlar, Allah dinde dürüst olmaya bizi muvaffak eylesin. Yani boşuna gavur olmaya gerek yok. İnsanlar ufak meselelerden çok rahat bir şekilde Allah'ı ve dini karşılarına alabiliyorlar. Üzülerek söyleyeceğim, yani gavurluğunu ilan ediyorlar. Ya bu kadar ucuz değil bu iman ya. Bakın bir insan dinden çıktığı zaman tekrar dine gelemez. Dine gelmesi zor. Allah Celle Celaluhu dalga geçilecek mahal değildir. Neler olacak diyor. Gece karanlıkları gibi. Yusbihur racul mümin, sabah Müslüman ve yumsi kafir, akşam gavur. Yani akşam Müslüman adam gece ne yaptıysa gavur olmuş. Vallahi korkuyorum. Ne olacak acaba? Yani en ufak bir şeyde bir ayağın sendeler, bir yanlış fetva verirsin, bir helale haram dersin. Böyle şey mi olur? İnsanız. Allah aklımıza mukayyet olmayı muvaffak eylesin. Bu işin şakası yok yani. Bir tepe takla gittin mi sonsuz su yok, sonsuz yiyecek yok. Muhatap Allah. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Ya canın o kadar yani değersiz mi? Demek ki insanlar çok rahat. Bu televizyonlar, bu internetler insanları alıştırdı. Harama, günaha karşı bir cesaret meydana getirdi. Çünkü bir Müslüman gözünü Müslümandan çevirirse, kötü şeylere baktığında bu sefer ona alışıyor. O günaha, o isyana, adamın çok rahat bir şekilde İslam'dan alay etmesine, o efendim ihvasına. Bu sefer diyor ki ya bu adam bak yapıyor. Yani demek ki bir şey yok. Yaşıyor da.
Bu sefer cesaret meydana geliyor. Zannediyor ki ben de yapabilirim diyor. Ya o adam zaten gemileri yakmış, haktan sapmış. Senin kalbinde iman var. Ne yapıyorsun sen? Ancak Kur'an-ı Kerim ya eyyühellezine amenu, ey Müslümanlar, Hristiyanların konuşmalarına kulak verirseniz yeruddukum ba'de imanikum kafirin. Siz Müslüman olduktan sonra o Yahudi Hristiyanlar sizi gavur ederler. Dinlemek. Dinliyor. Bu sefer ne yapıyor? O çok rahat bir şekilde Allah ile, çok rahat bir şekilde peygamberle, çok rahat bir şekilde dinle alay etmesi insanlardan bazıları vardır diyor. Bazı dinsizler. Dinsizler. Men yu'cibuke kavluhu. Onların sözleri sizin çok hoşunuza gider. Adam akademik ünvanı var, kariyeri var. Böyle protokollü konuşur. Allah buyuruyor ki ben Allah olarak onların kalbine şahidim ve huve eleddül hisam. Son derece katı bir efendim Allah'a düşmandır o adam diyor. Ama insan gibi görünüyor. Medeni gibi görülüyor. Objektif görülüyor. Ama ikide bir Allah'ı küçük görüyor. Peygamberi küçük görüyor. Dini küçük görüyor. İşte İtalya'dan ne ödüğü belli olmayan bir şeyler getirilmiş, uygulanamamış, bir daha değiştirilmiş, uygulanamamış, ihtilaller yapmış, bir daha değiştirilmiş, uygulanamamış, bir daha, şimdi bir daha değiştiriliyor. Yamalı bohça gibi. Değiştir, değiştir. Onu savunuyor, onu efendim yaldıyor, yaldızlıyor. Neyi yaldızlıyorsun ya? Alman'ın yaptığı, İtalya'nın yaptığı, İsviçre'nin yaptığı, bana ne ya? Öyle olmaz. Onu Allah, ballah, medeniyet, uygarlık, çağdaşlık senin olsun ya. Ben Allah'a inanan bir insanım. Ben peygambere inanan bir insanım. Ve bil İslami dinen, din olarak ben İslam'dan razıyım. Rabbim İslami düzen nasip eylesin. Ben Müslümanım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir defa hayat yaşıyoruz ya. Bana deseler ki ey İsmail efendim bir söz söyleyeceksin, bütün dünya senin sözünü duyacak. Rabbim böyle bir kuvvet nasip eylesin. Bir tane söz ama bir kelime olacak böyle, çok fazla değil. Söyleyeyim o zaman. Arzu ve isteğimiz Rabbimizin emri olsun. Senin dediğin değil, benim dediğim de değil. Rabbimin emri olsun. O neyi istiyor, neyi seviyor, onu sev, onu iste. Allah neyi sevmiyor, neyi istemiyor, onu isteme, onu sevme. Allah kalbimize sevdiklerini doldursun inşallah. Gazap ettiğinden uzak eylesin İnşallah. Siz de vesile olun, bunu böyle yayalım. Arzu ve isteğimiz Rabbimizin isteği olsun, emri olsun.